Küçük yaşlardan itibaren çevrende olan her şeyin tesadüf eseri gerçekleştiğine, insanların yoluna rastlantıyla çıktığına, karşılaşmaların, vedaların ve ihanetlerin hayatın yolunda ufak kazalar olduğuna inanman öğretildi. Ancak bu, yalnızca akılcı zihninin sınırlarını aşan varoluşun üzerindeki kontrol yanılsamasını sürdüren rahat bir anlatı. Carl Jung, bu yüzeysel görüşü sorguladı ve senin tesadüf dediğin şeyin aslında senkronizasyon olduğunu söyledi. O, hayatı görünmez iplerle örülmüş bir goblen gibi görüyordu. Yüzeyde bağlantısız gibi görünen kaderleri birleştiren bu ipler sessizce işleniyordu. Yoluna çıkan her varlık, bilinç dışınla ve senin anında kavrayamayacağın bir iradenin ötesinde bir şeyle örülmüş bu gizli dokunun bir parçasıdır. Rastlantısallık efsanesi rahattır çünkü sorumluluğu hafifletir. Her şeyin bir amaç olmadan gerçekleştiğine inandığında, kendi seçimlerini, yaralarını ya da seni buraya getiren gizli anlaşmaları sorgulamana gerek kalmaz. Ama gerçek şu ki, senin en eski ve içgüdüsel tarafının izni olmadan hiçbir şey sana yaklaşamaz. Karşılaşmalar, zamanda düzensiz gürültüler değildir. Yüzlerde, sözlerde ve jestlerde saklı şifreli mesajlardır. Bazen yoğun bir sevgi, bazen de yıpratıcı bir ihanet olarak gelirler. Ama her hikayenin ardında, ruhunun senin egonun duymaya hazır olmadan önce prova ettiği bir senaryo, psişik bir mimari yatar. Hiçbir şeyin tesadüf olmadığını düşünmeye başladığında yeni bir alan açılır. Her insanın bir kaza olmaktan çıkıp, bilincinin hala çözmeye çalıştığı bir şeyin yansıması haline geldiği bir alan. Bu sessiz farkındalıkta her şeyin bir amacı olduğu, hatta unutmayı tercih ettiğin şeylerin bile bir netlik doğar. Senin şimdiye dek söylediğin tüm sözlerden önce gelen bir dil var. Yalnızca ruhun anlayabildiği sessiz bir lisan. İşte bu görünmez alanda kimin gireceğini, kimin kalacağını ve sen nedenini anlamadan kimin gideceğini belirleyen ince anlaşmalar, yani ruh sözleşmeleri doğar. Carl Jung, en derin ilişkilerin akıldan değil, bilinç dışınla ve kendin hakkında keşfetmen gereken en önemli şeyle derin bir uyumdan kaynaklandığına inanıyordu. Sen kendini hazır hissetmeden önce bile, bu anlaşmalar bilinçli zihninin asla tam olarak erişemeyeceği planlarda zaten mühürlenmiştir. Ruh sözleşmeleri tek tip bir görünüme sahip değildir. Bazıları anında bir bağla gelir, sanki içinde her zaman var olan birini yeniden bulmuşsun gibi. Bazıları ise çatışma şeklinde belirir, yıllarca saklamaya çalıştığın zayıflıkları ortaya çıkarır. Her karşılaşma, özünün hala uykuda olan yönlerini ortaya çıkarma gibi özel bir görev taşır.
Bazı insanların yalnızca seni görmezden geldiğin bir yanını harekete geçirmek için kısa bir süre hayatında kalmasının sebebi budur. Ders alındığında sözleşme sona erer. Egon ne kadar bağları uzatmaya çalışsa da, ne kadar kalıcılık için yalvarsan da, sessiz anlaşma her zaman galip gelir. Bu acıtsa bile. İlişkilerin senin arzularından daha büyük bir zekaya uyduğunu kabul etmek bir tür özgürleşmedir. Çünkü hiçbir şeyin tesadüf olmadığını anladığında, her geliş ve her gidiş kutsal hale gelir. Bu farkındalıkta, her insanla yaşadıklarının, gerçekte kim olduğuna yaklaşman için gerekli olduğu anlayışına varırsın. Her ilişkinin, hatta en kısa sürenin bile senin istemediğin bir ayna olduğunu fark etmek rahatsız edicidir. Carl Jung, kendinde kabul etmediğin şeylerin, yolda karşılaştığın insanlarda gizlice ortaya çıktığını söylerdi. Sanki her insan, senin sürgün etmeye çalıştığın ruhunun bir parçasını göstermekle görevliymiş gibi. Bazı karşılaşmalar en eski güvensizliklerini ortaya çıkarır. Bazıları, başarısızlık korkusuyla bastırdığın yetenekleri aydınlatır. Çoğu, aştığını sandığın çelişkileri gözler önüne serer. Ama hiçbiri nötr değildir. Her etkileşim, sadece kendi hikayenden dinlenmek istediğinde bile, içine bakmaya zorlayan istemsiz bir davettir. Bu yansıma açıkça gerçekleşmez. Bazen birinin varlığının uyandırdığı açıklanamaz bir öfke olarak belirir. Bazen sebepsiz büyüyen bir hayranlıkta. Birine karşı tiksinti hissettiğinde, muhtemelen onda kendinde hala reddettiğin bir özelliği görüyorsundur. Biri seni cezbettiğinde, belki de kendinde tanımayı arzuladığın bir şeyle karşı karşıyasındır. İnsan aynası bir ceza değil, bir kapıdır. Psişenin ışığının ulaşmadığı bölgeleri işaret eder. Korkularının saklandığı, kalıplarının o kadar otomatik hale geldiği ki artık fark etmediğin yerleri. Birinin varlığı seni huzursuz ettiğinde, o kişi senin henüz kabul etmeye cesaret edemediğin bir gerçeğin kıvılcımını taşıyordur. Kimsenin amaçsız ortaya çıkmadığını fark etmek, her şeyin dışsal olduğu yanılsamasını kırmanın ilk adımıdır. Çünkü diğerinin yalnızca sende zaten var olanı yansıttığını anlamaya başladığında, öfke berraklığa, kırgınlık ise tuhaf bir minnettarlık duygusuna dönüşür. Bazı acılar habersiz gelir, sessiz kapıları kırar ve sonsuz sandığın kesinlikleri parçalar. İlişkilerin, bir zamanlar elini tutan ellerde dağıldığını izlersin ve hayatın neden güvenli görünen her şeyi elinden aldığını anlamaya çalışırsın. Ama senin zulüm dediğin şey, çoğu zaman yalnızca gölgenin kaçınılmaz amacını yerine getirme çalışmasıdır. Görmeyi reddettiğini ortaya çıkarmak. Carl Jung, gölgenin, tanımayı reddettiğin her şeyi gömdüğün bir depo olduğunu söylerdi.
Orada korkularını ihtiyat kılığına soktuğun, hırslarını kibir olarak suçladığın, uygunsuz bulduğun duygularını sakladığın yer. Ve bu parçalar karanlıkta kaldığı sürece yok olmazlar. Aksine daha yoğun hale gelir ve ilk fırsatta ortaya çıkmayı beklerler. Gölgenin çalışması, bilinçli olarak seçmediğin karşılaşmalarda gerçekleşir. O seni doğduğun andan beri taşıyormuş gibi hissettiren güvensizlikleri uyandıran bir partnerde kendini gösterir. Güvenini kıran bir arkadaşta, kabul edilmek için kendini ne kadar terk ettiğini ortaya çıkarır. Adımlarını küçümseyen bir akrabada, hala ne kadar onay aradığını gösterir. Bu insanların yol açtığı rahatsızlık yalnızca kişisel değildir. Arketipseldir. Sanki her biri seni gerçek kimliğinin sınırlarına götürmekle görevlendirilmiş gibi. Çünkü acı, başka hiçbir gücün sahip olmadığı bir role sahiptir. Senin kim olduğunu sandığın yalanı sağlam tutmak için kurduğun savunmaları çökertir. Başkasını suçlamaya çalıştıkça acı devam eder. Bu hikayeleri şanssızlık ya da haksızlık olarak etiketledikçe yara açık kalır. Ama tüm bunların yalnızca içine bakman için bir çağrı olduğunu kabul ettiğin anda bir şey değişir. Öfke anlayışa dönüşür. Kırgınlık berraklığa evrilir ve ölümcül bir darbe gibi görünen şey, ruhunun sessizce talep ettiği bir başlangıç olarak ortaya çıkar. Gölgenin çalışması nazik değildir, teselli etmek için değil, yakmak için gelir. Çünkü yalnızca ateş, sahte kimliğin kalıntılarını tüketebilir ve yeni bir şeyin doğmasına izin verebilir. Her kayıp, her aşağılanma, her hayal kırıklığı bir kaza değildir. Bunlar kapılardır. Daha fazla maskeye ya da izne ihtiyaç duymayan bir benliğe ulaşmak için zorunlu geçitlerdir. Bu, acının gizli pedagojisidir. Kitapsız öğretir, sözsüz açıklar. Bir zamanlar ben dediğin tüm parçaları toplamanı ve dürüstçe neyi taşımaya devam etmenin anlamlı olduğunu sormanı zorlar. Kaosun kurbanı olmadığını, bu karanlık bölgeyi geçmeye davet edildiğini anladığında, yaranın yalnızca acı olmadığını fark edersin. Bu başka türlü gerçekleşemeyecek bir yeniden doğuşun habercisiydi ve acı nihayet rolünü tamamladığında korkacak bir şey kalmadığını görürsün. Çünkü kaçınmaya çalıştığın şey, tam da bütün olman için eksik olan parçaydı. Hayatına giren herkes teselli eden ellerle gelmez. Bazıları yangın gibi gelir, vazgeçilmez sandığın her şeyi yakmaya hazır. Carl Jung, bazı varlıkların sakin rehberler değil, bütünüyle var olmaktan korktuğun için inşa ettiğin yanılsamaları yok etmek için ortaya çıkan arketipsel güçler olduğunu söylerdi. Bu ilahi yok ediciler, sevgi, vaat ya da büyü kılığında gelir. İlk başta hediye gibi görünürler, oysa aslında birer davettirler. Onlara yaklaştığında, eksik olan bir şeyi bulduğuna inanırsın. Ama onların asıl taşıdığı görev, senin rahatlık için sürdürdüğün sahneyi yıkmaktır.
Bu karşılaşmalardan doğan acı yüzeysel değildir. Uzun süre savunduğun kimliğin çekirdeğine ulaşır. Beğenilme ihtiyacını açığa çıkarır, duygusal bağımlılığı çözer, değerinin asla başkalarının onayında olmadığını gösterir. Her incitici jest, hayatın, diğerini kaybetmemek için kendini ne kadar unuttuğunu işaret etme biçimidir. Yıkım için gelenlerde derin bir kutsalılık vardır. Çünkü bu insanlar senin hikayelerini onaylamak için gönderilmedi. Onlar dönüşümünü engelleyen kesinlikleri kırmak için seçildi. Son cephe çöktüğünde, son toplumsal rol dayanılmaz hale geldiğinde, yerini gerçek bir şeyin doğması için gerekli alan açılır. Sonunda bu ilahi yok edicilerin düşman olmadığını fark edersin. Her ne kadar onların varlığı açık bir yara gibi acıtsa da. Onlar katalizördü, görünmezin simyacılarıydı. Yalnız başına açmaya cesaret edemeyeceğin kapıları açan anahtarlar oldular. Ve bir daha geri dönmeseler bile, onların izi, bazen özgür olmanın tek yolunun yalan olan her şeyin toz haline gelmesine izin vermek olduğuna dair bir tanıklık olarak kalır. Bazı anlarda birinin gelişi öyle kusursuz görünür ki, tesadüften başka bir açıklama bulamazsın. Ama Carl Jung, bu fenomene senkronizasyon adını verdi. Görünmez güçlerin, ruhunun duymaya hazır olduğu tam o anda karşılaşmaları düzenlediğine inanıyordu. Zihnin hala kabul etmeye direndiği bir şey için. Senkronizasyon tesadüf değildir. Bilinç dışının uyanış için haykırdığı anda ortaya çıkan gizli bir dildir. Bazen bir yabancının rastgele bir yorumunda, beklenmedik bir yeniden karşılaşmada, herhangi bir diyalogdan daha fazla şey söyleyen bir sessizlikte belirir. Önemsiz gibi görünen ama hiçbir mantığın açıklayamayacağı bir kesinlik taşıyan anlardır bunlar. Senkronizasyon kendini gösterdiğinde, bedeninde farklı bir titreşim hissedersin. Sanki o anın sıradan bir karşılaşma olmadığına dair sessiz bir kesinlik. Etrafındaki her şey bir anlığına askıya alınmış gibi olur ve bir düşünceden diğerine geçişte daha büyük bir şeyin gerçekleştiğini fark edersin. Bu karşılaşmalar her zaman tatlı değildir. Çoğu, savunmalarını yıkmak, egonu sorgulamak, saklamaya inat ettiğin şeyleri açığa çıkarmak için gelir. Ama hediye tam da bu zıtlıkta yatar. Çünkü senkronizasyon senin rahatınla ilgilenmez. Sadece ilerlemeni sağlamak için vardır. Bu, hiçbir şeyin tanıdık görünmediği topraklarda yürümeyi gerektirse bile. Evrensin varlıklar aracılığıyla konuştuğunu fark etmeye başladığında, yeni bir güven biçimi doğar. Akılcı açıklamalara dayanmayan bir güven. Hayatına giren her insanın bir günlüğüne ya da on yıllığına sende hatırlanması gereken bir şeyi uyandırmak için çağrıldığını anlarsın ve o anda hayat rastgele olmaktan çıkar ve sen fark etmesen bile hep işlemekte olan gizli bir koreografi olarak kendini gösterir. Bazı vedalar asla bir açıklamayla gelmez. İnsanlar sadece uzaklaşır, geride hiçbir kelimenin taşıyamayacağı kadar ağır bir sessizlik bırakır. Carl Jung, kapanış eksikliğinin çoğu zaman bir ihmal değil, başkalarından beklediğin sonucu kendinde bulman için bir çağrı olduğunu söylerdi.
Zihin cevaplar ister. Net nedenler, düzenli gerekçeler, boşluğa anlam katabilecek itiraflar arar. Ama ruh, her şeyin açıklanamayacağını bilir. Bazı varlıklar sadece bir döngüyü tamamlamak için gelir ve görevleri bittiği anda giderler. Kalbin devamlılık için yalvarsa bile, sessiz anlaşma çözülür çünkü teslim etmesi gerekeni zaten vermiştir. Bu yarım kalmış ayrılıklar, amacı genellikle sadece sonradan görülebilen bir anlam taşır. Biri vedasız gittiğinde, geride kalan sadece acı değildir. Bağımlılıkla uyuşmuş olan parçalarını geri kazanman için bir davettir. Kendini tamamlaman için içsel bir hareketin başlangıcıdır. Bu yokluk alanında sahip olduğunu bilmediğin bir gücü keşfedersin. Çünkü sorularını geri çevirecek kimse olmadığında cevapları kendin bulmak zorundasın. Diğerinin sessizliği, dışarıda aramaya alıştığın şeyin her zaman içinde var olduğunu gösteren bir ayna olur. Her hikayenin ortak bir noktayla kapanması gerekmediğini kabul ettiğinde, izne ihtiyaç duymayan bir huzur doğar. Kelimelerle açıklanamayan bir berraklık. Gerçek kapanışın, gidenden değil, yaşadıklarını onurlandırıp artık yanında yürüyemeyecek olanı serbest bırakmaya karar verdiğinde gerçekleştiğini fark etmeye başlarsın. Geriye baktığında, yoluna çıkan her insanın sadece bir tesadüf ya da bağlantısız bir hikaye olmadığını görmeye başlarsın. Carl Jung, her insan etkileşiminin özüne yaklaşman için sessiz bir davet olduğunu söylerdi. Çünkü temelde hiçbir ilişki sadece diğerine dair değildir. Hepsi aynı çağrının parçalarıdır. Kendine geri dönmek. Her karşılaşma, unuttuğun bir şeyi harekete geçirir. Seni inciten, sevilmeme korkusunu gün yüzüne çıkardı. Sana ilham veren, utançla sakladığın yetenekleri yeniden uyandırdı. Habersiz giden, huzurunun kimsenin dönüşüne bağlı olmadığını gösterdi. Hepsi, istisnasız, savunmalarının ardında kilitli kalmış bir parçanı ortaya çıkarma görevini yerine getirdi. Bütünleşme, bu hikayeleri hata olarak görmekten vazgeçtiğinde gerçekleşir. Neden bu kadar acı çekmen gerektiğini sorgulamayı bıraktığında ve her kırılmanın maskesiz bir noktaya ulaşmak için gerekli olduğunu fark ettiğinde. O noktada yalnızlık boşluk değil, buluşma anlamına gelir. Kendine dönüş bir anda olmaz. Yavaşça, yalvarmayı seçmediğin sessiz günlerde, doğrunu onurlandırmayı tercih ettiğin, bu kimi kaybetmeye mal olsa bile, anlarda ortaya çıkar. Hayatın sadece hayatta kalmanı değil, bütün olmanı istediğini kabul ettiğin anda çiçeklenir. Bu dönüş tamamlandığında, her varlığın bir anahtar, her vedanın bir arınma, her acının bir kapı olduğunu keşfedersin. Ve kimse yaşadıklarını tam anlamıyla anlamasa bile, sessiz bilincin artık bunun kayıp olmadığını bilir. Bu, her zaman kim olduğunu hatırlamakla ilgiliydi.